Evet arkadaşlar, Sorusal kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda 12. sınıf Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersi 1. dönem 2. yazı sorularını beraber çözeceğiz. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. İngiltere'nin bu tutumunun nedeni ne olabilir? Açıklayınız diyor. Paris Barış Konferansı'nda İtilaf Devletleri arasında bazı anlaşmazlıklar çıkmıştır. Gizli anlaşmalarla önceden İtalya'ya vaat edilen Batı Anadolu toprakları İngiltere'nin isteğiyle Yunanistan'a bırakılmıştır diyor. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz önceden gizli anlaşmalarla İtalya'ya Batı Anadolu bölgesi vaat edilmiş. Bu yüzden İtalya savaşta taraf değiştiren devlet olmuştu. Ancak Paris Barış Konferansı'nda İngiltere Batı Anadolu'yu İtalya yerine Yunanistan'a verilmesini istemiştir. Bunun nedeni arkadaşlar, Batı Anadolu bölgesinde güçlenen bir İtalya, güçlü bir İtalya görmektense kendisinin yönetebileceği, kendisini yönlendirebileceği bir Yunanistan görmek isteğidir. O zaman bunu buraya not alalım. Batı Anadolu bölgesinde güçlü bir İtalya görmektense yönlendirebileceği, kendine bağlı ve kendine bağlı Yunanistan'ı görmek istemiştir. Evet, bu şekilde yazabiliriz. Gelelim ikinci soruya. Kuvayi Milliye Hareketi ne demektir? Açıklayınız. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra işgallere İtilaf Devletleri başladı. Yurdun dört bir yanında işgaller başladı ve İstanbul hükümeti bu işgallere tepkisiz kaldı. Bundan sonra arkadaşlar ne oldu? Anadolu'daki halk işgallere kendisi elinin ve gücünün yettiğince arkadaşlar kendisi işgallere tepki vermeye başladı. İşte biz buna Kuvayi Milliye Hareketi diyoruz. Anadolu halkının işgallere karşı başlattığı bölgesel, yerel silahlı direniş hareketidir. Yani herkes kendi çapında gönüllü olarak işgallere bölgesinde tepki göstermiştir. Silahlı direniş örgütü kurmuştur. Biz buna Kuvayi Milliye Hareketi diyoruz. O zaman yazalım. Kuvayi Milliye ne demektir? Anadolu'da işgallere karşı başlatılan Bölgesel, yerel, silahlı direniş örgütleridir. Başlatılan veya kurulan da diyebiliriz. Bu örgütler arkadaşlar ne diyoruz? Kuvayi Milliye Hareketi diyoruz. Düzenli ordu kurulana kadar görev almışlardır. Evet, 3. İtilaf Devletleri tarafından İzmir'deki durumu incelemek için gönderilen heyet tarafından hazırlanan Türk Milli Mücadelesi'nin haklılığını dünya kamuoyuna duyuran ilk uluslararası belge Amiral Bristol raporudur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Batı Anadolu bölgesinde ve İzmir bölgesinde karışıklıklar çıkınca buraya Amerika bir heyet gönderiyor. Amiral Bristol önceliğinde bir heyet gönderiyor arkadaşlar. Ve bu heyet buradaki incelemelerde buradaki karışıklığın sebebinin Rumlar olduğunu, Türklerin haklı olduğunu raporunda duyuruyor. Biz buna Amiral Bristol raporu diyoruz. Bu rapor aynı zamanda Türk milli mücadelesinin haklılığını duyuran ilk uluslararası belgedir. Dördüncü sorumuz. Yukarıda hakkında bilgi verilen olay milli mücadelenin hangi hazırlık safhasında gerçekleşmiştir? Milli mücadelenin amaç, yöntem, gerekçesi açıklanmıştır. Milli egemenlikten ilk kez bahsedilmiştir. Temsil heyetinin kurulacağından ilk kez bahsedilmiştir. Bu arkadaşlar Amasya Genelgesi olacak. Amasya Genelgesi'nin en büyük önemi milli mücadelenin amacı, yöntemi, gerekçesi açıklanmıştır. Yani ülke tehlikededir. İstanbul hükümeti sessizdir. Bu yüzden çare nedir? Milli mücadeledir. İşte bunun ilk bahsedilen yer arkadaşlar Amasya Genelgesi olmuştur. Ayrıca Sivas'ta ulusal bir kongre toplanacağının haberi de yine Amasya Genelgesi'nde verilmiştir. Bunu da söyleyelim. Beşinci sorumuz. Mustafa Kemal askerlik görevinden istifa edip Sine-i Millet'e dönüşü milli mücadelenin hazırlık safhasının hangi olayından sonra hangi olayından önce olmuştur? Bu sorunun cevabı arkadaşlar Amasya Genelgesi'nden sonra Erzurum Kongresi'nden öncedir. Evet. Mustafa Kemal İstanbul hükümeti sürekli arkadaşlar onu geri çağırınca sen görevinin dışına çıktın, İstanbul'a geri gel emri verilince arkadaşlar Mustafa Kemal de askerlik görevinden istifa etmiştir ve sivil hayata dönmüştür. Yani normal bir vatandaş olarak milli mücadeleyi aslında sürdürecektir. Erzurum Kongresi'ne aslında sivil bir vatandaş olarak gidiyor Mustafa Kemal. Görevli olarak gitmiyor. Çünkü Amasya Genelgesi'nden sonra istifa etmiş, sineye millete dönüş dediğimiz sivil hayata dönmüştür.
Yararlı ve milli varlığa düşman cemiyetlerden ikişer tane örnek yazalım. Yararlı cemiyetler yani milli cemiyetler arkadaşlar. Bunun ilk örneğimiz Milli Kongre Cemiyeti olsun. Bir diğeri İzmir Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti. Arttırabiliriz bunu. Kilikyalılar Cemiyeti, Trakya Paşeli, birçok milli cemiyetimiz var. İki tanesini burada bizden istemiş. Milli varlığa düşman cemiyetler İngiliz muhipleri diyebiliriz. Bunlar İngiliz mandasını savunan cemiyet. Bir de Wilson prensipleri. Bunlar prensipleri. Bunlar da arkadaşlar Amerika mandasını savunan cemiyet. Yine buraya Kürt Teali Cemiyeti'ni yazabiliriz. Doğu'da Kürt devleti kurmak isteyen cemiyet. Yine buna Sulh Selameti Osmani, Kurtuluşu halife ve padişaha bağlılıkta bulan İslam Teali Cemiyeti'ni yazabiliriz. Kurtuluşu yine halifelikte bağlılıkta bulan cemiyetlerdir. Bunlar da milli varlığa, milli mücadeleye düşman cemiyetler olarak söyleyebiliriz. İkişer tanesini siz seçip yazabilirsiniz. Yukarıda verilen durum hangi olaya zemin hazırlamıştır? Son Osmanlı Mebusan Meclisi Misak-ı Milli kararlarını kabul ettikten sonra İtilaf Devletleri İstanbul'u işgal etmiş, Padişah Vahdettin Meclisi feshetmiştir. Şimdi arkadaşlar zaten Mustafa Kemal son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin İstanbul'da değil Anadolu'da bir yerde açılmasını söylüyordu. Ancak İstanbul hükümeti meclis başkentte açılır diyerek İstanbul'da açmayı kararlaştırmıştı. Ve Misak-ı Milli kararları kabul edilince arkadaşlar İstanbul'u İtilaf Devletleri işgal etti. Padişah Vahdettin de meclisi feshetti. Artık yani bir meclis yok. Bu durum neye zemin hazırladı aslında? Mustafa Kemal'in Büyük Millet Meclisi'ni Ankara'da açmasına zemin hazırlamıştır. O zaman Büyük Millet Meclisi'nin açılması diyelim. Evet, sonrasında bunun başına Türkiye ifadesi gelecek ve ne olacak? Türkiye Büyük Millet Meclisi olacak. Meclisin Ankara'da açılmasına zemin hazırladı diyoruz. Evet, aşağıda verilen Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren ateşkes anlaşmalarını kimle imzalandığını yazalım. Mondros zaten bizle yani Osmanlı ile imzalandı arkadaşlar. Versay Almanya ile, Saint Germain ise Avusturya ile imzalanmış anlaşmadır. Geçtik artık son sorumuza. Birinci İnönü Savaşı'nın sonuçlarını yazınız. Biz buna 4 tanesini istemiş arkadaşlar. 5 sonucunda yazalım. Bunu biz talim olarak, milat olarak kodlayabiliriz. 1. Teşkilatı esası kabulü. Yani arkadaşlar 1921 Anayasasıdır bu. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra kabul edilmiştir. Anayasası dedik. 2. Afganlarla dostluk anlaşması imzalandı. 3. Londra Konferansı'na davet edildik arkadaşlar ve katıldık. Londra Konferansı'na katıldık. Sonrasında önemli bir sonucudur. İstiklal Marşı'nın kabulü arkadaşlar. İstiklal Marşı 1. İnönü Savaşı'ndan sonra kabul edilmiştir. Ve son olarak Moskova Dostluk Anlaşması imzalandı. Evet, sorularımız bu kadardı arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizler de notlarınızı alıp derslerinize güzelce çalışabilirsiniz. Kanalımıza da abone olarak, beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum.